Yararı tek, zararı pek termik santraller. Yazan ve seslendiren Fatma İpbüken. Murat çizgi film izlerken ekrana bir haber geldi. Termik santraller tehlike saçıyor. Bu haber Murat'ın ilgisini çekmişti. Koşarak gazete okuyan dedesinin yanına gitti. Dedeciğim, termik santral nedir? Bu santraller çok zararlı mı? Bizim ilçemizde de termik santraller var mı? Dedesi anlatmaya başladı. Termik santraller yakıttaki kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren tesislerdir. Ülkemizde 29 tane termik santral bulunmaktadır. Bir tanesi de ilçemiz Elbistan'dadır. Dedeciğim, termik santraller elektrik üretiyorsa neden zararlı olsun? Elektriği her yerde kullanıyoruz. Dedesi elindeki gazete haberindeki fotoğrafları göstererek, "Evet, bize bir faydası var ama bu santrallerde üretim yaparken dünyamıza zararlı gazlar da üretir. Bu gazlar da hava kirliliğine neden olmakta ve dünyamızı saran ozon tabakasına zarar vermektedir. Bu hava kirliliği yüzünden insanlar hastalanmaktadır. Şu an ilçemizde de rahatça nefes alabiliyoruz, değil mi? İleride bu nefesi rahatça alamayabiliriz. Evladım, geçen kış ilçemize yağan siyah karı hatırladın mı? Çok korkmuştuk. Evet dedeciğim, kar hep beyaz yağardı ama siyah yağmıştı. Neden siyah yağdı? Artık hep siyah kar mı yağacak? Siyah kar hava kirliliğinden ve santralin bakımı düzenli yapılmadığı için yağmıştı. Santralin bakımını düzenli olarak yapılır ise siyah karın yağmasını engelleyebiliriz. Santrallerde oluşan çatlaklardan toprağa ve yeraltı sularımıza zararlı kimyasallar sızabilir. Sızıntılar topraktaki verimliliği düşürmektedir. Ayrıca bu çatlaklardan sızan kimyasallar sularımızı da kirletmektedir. Bu zararlı kimyasallar doğadaki tüm canlıların hayatı için oldukça tehlikelidir. Santraller aslında ne kadar da tehlikeliymiş, değil mi evladım? Yararı tek ama zararı pek fazladır. Evet dedeciğim, gerçekten ne kadar zararı varmış. Elektrik ürettiğini öğrenince çok sevinmiştim. Ama doğamıza zararları çok fazlaymış. Murat, Ayşe'nin odasına giderek termik santrallerin çevreye olan zararlarını azaltacak araştırmalar yapmaya başladılar. Bu zararlardan herkesin haberi olması için afişler hazırladılar. Son.